Üzerinden bir çocuk yoksulluğu tanımı yapıyorum aslında. Bu subjektif, subjektif olmasının işte dezavantajları var. Az evvel dediğim gibi insanlar daha e, şeyler, meyilliler olduklarından daha kötü söylemeye. E, bu şey e, kötü bir şey aslında. E, ama ben şöyle bir literatüre baktım, psikoloji aslında literatürüne. Acaba yakın geçmiş hakkında daha mı objektifler insanlar ya da uzak geçmişte daha mı objektifler diye. E, anlamlı bir fark bulmuyorlar. Yani hani bir şekilde bu soruya güvenmek durumundayız. İnsanların doğru söylediğini varsayıp. E, ben bunu e, indir, yani minimuma indirmek için çeşitli şey, yöntemler denedim. Hani e, bu subjektiviteyi azaltmak için. E, yine aynı sonuçları buldum. Onda e, bir şeyimiz yok. E, ve e, baktığım sonuçlar, yani çocuk yoksul bir ailede büyümek bugün neleri etkileyebilir? Bugün de gelir yoksulluğu olabilirsiniz. E, daha az kazanıyorsunuzdur. E, çalışmaya daha erken başlamış mısınız acaba? E, ya da kayıt dışı mı istihdam ediliyorsunuz şu anda? Hane daha e, kalabalık hanelerde mi yaşıyorsunuz? Bunlar neden önemli? E, çünkü bunlar yoksulluğun belirleyenleri sayılıyor. İşte sağlık problemi, hane büyüklüğü, e, kayıt dışı çalışmak. O yüzden bir de bunlara baktım. Bir gelir yoksulluğu ayrı bir tarafta ve şu çıktı. E, yoksul hanelerde büyüyen çocuklar, e, evet, e, yetişkinliklerinde de yoksul e, ihtimal, yoksul olma ihtimalleri fazla. Arttırıyor. Çocukken yoksul olmak bu ihtimali arttırıyor. E, daha az kazanıyorlar iş gücüne girdiklerinde e, ve daha erken çalışmaya başlıyorlar. Bu da sağlık problemleri de getiriyor aslında. E, kayıt dışı istihdam işler, kayıt dışı işlerde istihdam edilme ihtimali de fazla. Daha büyük hanelerde yaşıyorlar ve e, yetişkinliklerinde de kronik sağlık problemine sahip oluyorlar.
Bu son on yılla ilgili mi? Son on yılda ilgili mi?
E, şöyle e, veride şu kişilere soruluyor. yirmi beş ve elli dört yaş arasında, yani iki bin on bir yılında elli dört yaşında olan kişilere soruluyor. Yani bu bin dokuz yüz altmışlara giden bir aslında analiz. E, her bir işte e, kişinin gördüğü, o, o yılda bugüne kadar gördüğü krizler vesaireler farklı olacak tabii. Benim gördüğümle sizin gördüğünüz farklı. Onları da kontrol ederek aslında bu sonuçlara varıyorum. Yani e, oradaki kriz şeylerini e, hesaba katıp konjonktür değişimi oldu mu, e, rejim değişikliği oldu mu vesaire gibi. Bunları göz önüne aldığımızda her şeyi e, evet bunlar çıkıyor. Çocukken yoksulsanız bugün de yoksul olma ihtimaliniz fazla. E, bu grafik e, ülkeler görünüyor mu? E, emin değilim. E, şöyle sıfır on beş yaş grubundaki çocukların şiddetli maddi yoksulluk oranları, yani az evvel saydım dokuz göstergeden dördüne sahip olamayanların oranı. E, çeşitli ülkeler var. İşte İspanya, Almanya, Fransa vesaire gibi. Türkiye en sonda. E, yani sıfır on beş yaş arasında e, yüzde altmış üç iki bin on bir yılında çocuk yoksulluğu, maddi, e, maddi yoksunluğu vardı e, çocuklar arasında.
Hmm, bu diğer ülkelere kıyasla ne-, neredeyse en fazlasında bile iki katın, e, iki katı oran. E, bu bize benzeyen, yani hmm, çeşitli iktisadi göstergelerde bize benzeyen ülkelerden bile, mesela Portekiz gibi, İspanya gibi, e, ülkelere kıyasla bile çok fazla. E, bu demek oluyor ki, e, biz yoksulluğu kuşaktan kuşağa da aktaracağız bundan sonraki yıllarda da. Yani aradan bin dokuz yüz, e, kaç dedim işte, iki bin elli dört olacak iki bin on birde.